Bak ya. Gel, gel. Gel. Hani benim kızım? Hani benim kızım? Gel hadi gidelim, gel. Gel. Pist. Hayır. Pis, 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 pis. Hani hani? Hani kedi? Gelmeyecek mi? Ha? Sen çok fena bir oyuncusun ha. Çok fenasın. Hadi gel. Hadi gel yürüyelim hadi. Hadi gel yürüyelim hadi. Hadi kızım. Gel kızım gel. Aferin kızıma. Gel kızım. Gel kızım. Aferin. Hayır gel buradan gideceğiz gel. Gel bakayım. Aferin. Aferin kızıma benim. <laughs> Bak. Gel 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 buradan gideceğiz gel. Gel sen de pislikleri alıyorsun ağzına. İnatçı ya. Gel buradan gidelim hadi. Hadi. Gel. Bak kızım. Hayır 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 hayır. Gel buraya. Gel. Aferin aferin. Aferin kızıma. Hadi bakalım hadi. Hayır onun için altına giyinme. Şşt, şşt, şşt. Hayır hayır. Gel yürü. Şşt, hayır. Hayır. Bak kız hayır. Gel hadi gidelim hadi. Aferin kızıma. Aferin. Hadi gidelim hadi. Hayır. Hadi gidelim gel. Bak ya inatçı ya. Gel gel. Gel buradan hadi. Hadi hadi gel buradan. Aferin kızım hadi. Hadi gel. Oraya gitmek yok. Hayır. Şşş. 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 Hayır gel. Gel. <laughs> Ya sen beni böyle yaralı ayağımla koşturuyorsun. Ben de seni böyle tutarım işte böyle. Yürü. Bekliyorum bakalım keyfini. Bu tarafa dönecek mi? Hadi kızım. Gel bakayım gel. Aferin kızım aferin. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Gel gel gel. Aferin. Hayır pis o pis. Hayır pis o. Hayır. Şşş. Hayır pis. Hayır. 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 Yürü. Hayır.
Şşş. Gel hadi, gel gidelim. Gel, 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 gel. Hayır bak, hayır, o, orası pis, hayır. Hayır. Şşş. Hayır. Hayır, orası çöp, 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 hayır, çöpe gidilmez. Hayır. Hadi yürü, hadi. Hayır. Buraya gel, buraya, buraya. Hadi kızım. Hadi yürü, gel. Aferin, aferin. Dur. Dur bakalım. Hadi gel, gel. Gel kızım, gel gidiyoruz, hadi. Gel. Hadi gel, hadi. Bak kız. Buna alışacaksın ama. Hala gözü çöplerde ya. Gel. Beni burada dört dolandırıyordun yani. Gel kızım yok. Gel kızım yok. Hadi yürü. Yürü, yürü, yürü. Hayır. Hayır. Bak kız, hayır. Hadi gel, hadi. Gel kızım. Gel kızım. Hadi kızım. Hayır kızım, hayır, hayır. Hayır aşkım, ay aşkım ya. Kız. Niye sen benim sözümü dinlemiyorsun? Ha? Şşş. Niye benim sözümü dinlemiyorsun? Hadi yürü, hadi gel. Gel kızım, gel kızım. Gel. Hadi gel gidiyoruz, hadi. Aferin. Aferin kızıma. Aferin, hadi koş, koş. Koş. Gel, koş. Hadi. Aferin. O isteyince gidiyoruz ya. Hadi. Hadi kızım. Aferin. Kim o? Hani pis pis pis. Nerede kızım kedi? Hani kedi? Hani kızım kedi? Aferin. Pis. Hayır hayır. Ay Allah'ım o ne ya? Allah'ım kurtlanmış. Herkes et dışarıya atıyor ya. Böyle bir şey olamaz. Gel. Gel kızım, o pis pis. Hadi gel, hadi. Gel gel gel. Hadi buradan yürüyeceğiz hadi. Gel.
Buradan baksana bak geliyor bak.
Hii, yavaş annem, yavaş.
Gördün mü?
Kızım şu kapıyı açayım buradan bakın gel. İnme aşağı. İnmeden bak.
Gel. Gel bak, burada hayranların var senin. Hadi bakacak, sevecek misin?
Bak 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 bak. Hani ay.
Sevecek misiniz? Gelin bakalım.
Dikkat et Eko. Eko bir kere.
Tamam, hiçbir şey yapmaz. Hiçbir şey yapmaz, yok.
Yapmaz mı? Ay hadi oyna oğlum. Hav hav hav.
Sadece oynamaya çalışıyor.
Cici yap.
Baksana ya. Zaten teslim oldu ya eşek.
Ama oy oğluşum benim.
Aferin sana. Ah tamam dur.
El- <laughs>
Hav hav. Hani hav hav? O da bebek bak, üç aylık o da bebek ya.
Sen nasıl sevdin Eko bak gel. Bak bu da bebek.
Bebek o da.
Sev başını sev böyle başını. Ha böyle sev.
Hadi aferin Okşi hadi.
Sev Eko.
Hadi.
Sev böyle başını.
Adı ne bunun? Oğlanın.
Ekrem Alp.
Ha. Diyorum niye Eko Eko. <laughs>
Ekrem Alp'in Eko'sunu yani.
Ekrem.
Üstümü pislettin lan.
Deminden beri bir şey yemiyordu Ekrem.
İşte zorla yedirdiler biraz.
Hayvanlar da şey yapmıyor. Kâr etmiyor.
Sev oğlum gel.
Baba. Bak.
Sev. Babo ya babo.
Oo, bak beni sev diyor. Bak gördün mü? Ama sen, onu senin üstüne atlarsa seni ben şunu tutayım da atlamasın üstüne, yoksa düşürür. Tamam.
Oğlum.
Baba. Tamam. Tamam.
Oğlum seviyor seviyor.
<laughs>
<laughs> Eko çok
Tamam.